Günaydın Lena.
Günaydın.
Nasılsın bugün Lena?
İyiyim.
Lena, bugün canım ne istiyor biliyor musun? Ay düşecektim. <laughs> Lena, bugün canım ne istiyor biliyor musun?
Bilmiyorum.
Canım dondurma istiyor Lena. Yiyelim mi dondurma beraber?
Sabah sabah dondurma yenilir mi Maya? Hatta dondurma sağlıklı değil, zararlı. Yemekler çok sağlıklı. Dondurmalar sağlıklı değil. Dondurmaları yersen hasta olursun. Sonra da doktora gitmek zorunda kalırız Maya.
Ya ne yapayım? Canım bugün çok dondurma istedi. Lena lütfen.
Olmaz Maya.
Ne yapalım o zaman? Kahvaltımızı yaptıktan sonra mı yapalım? Ama ben yapmıştım. Biraz abur cubur atıştırdım ama sağlıksız olabilir ama yaptım sonuçta.
O zaman çabuk git dişlerini fırçala Lina.
Dişlerim temiz benim bir kere.
Abur cubur yediysen dişlerini de fırçalaman lazım.
O zaman Lena kahvaltımızı yapalım. Yani sen yap, sonra dondurmamızı yiyelim, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi beraber gidelim. <laughs>
Çok doydu Lina.
Ay benim de doydu. Zorla yedim biliyor musun? Maya hadi dondurmamızı yiyelim mi lütfen?
Tamam.
Hadi getir dondurmaları.
Tamam, getiriyorum. Getirdim Maya, dondurmalardan hangisini istersin?
Aa, en sevdiklerim. Ama ben böğürtlenlisini isterim. Lena. Ama ben böğürtlenlisini isterim.
Tamam, o zaman ben de buz parmak alayım.
Oley. Lena, dondurma çok güzel değil mi?
Evet.
Oy, iyi ki böğürtlenlisini almışım. Benimki çok güzel. Seninki nasıl?
Benimkinin tadı da mükemmel.
Oh, süper. Çok lezzetliymiş Lina. İyi ki böğürtlenlisini almışım. <laughs> Benimki daha güzel.
Benimki de daha güzel. Neyse ben de yiyeyim.
Hasta olmayız Lina. Korkma sakın, tamam mı? Bunu yedikten sonra bir tane daha yiyelim mi?
Yiyelim, yemeyelim. Hasta olursun. Üst üste olmaz Maya.
Tamam, sen de her şeye yok diyorsun.
Ama üst üste yersen hasta olursun.
Tamam, yemeyelim o zaman. Çok lezzetliymiş. Oh. Ya biraz sohbet edelim seninle. Dün beni aramadın. Ne yaptın da beni aramadın?
Çünkü evleri süpürüyordum, duymadım telefonun sesini.
Kesin öyledir. Kesin arkadaşın geldi. O yüzden beni aramadın.
Hayır Maya, benim arkadaşım gelmedi. Bir de benim arkadaşım sensin. Çünkü
Gerçekten mi Malina?
evet.
Ay çok mutlu oldum. <laughs> Çocuklar biraz sessiz olur musunuz? Başka odada oynayın hadi. Hayır, burada oynamak istiyoruz. Annem burada çünkü.
Çocuklar başka yerde oynayın.
Tamam ya. Öf. Öf. Bana bir şeyler oluyor Lina. Ateşime bakar mısın Lina?
Bakayım Maya. Aa, çok çıkmış. Hemen doktora gidelim.
Hayır, biraz dinlensem geçer belki.
Hayır öyle geçmez. Hadi gel gidelim.
Ya biraz dinleneyim öyle geçer Lina. Korkuyorum doktordan ben. İğne yaparlar bana.
Bir şey yapmayacaklar. Sadece karnına bakacaklar.
Tamam hadi gidelim o zaman. Umarım bana iğne yapmazlar bak Lina. Yoksa senle küserim.
Yapmazlar yapmazlar. Hadi gel sen de. Ne korkuyorsun doktordan ya? Ben bir kere vuruldum, hiç korkmadım.
Tamam, sana güveniyorum Lina.
Tamam hadi. Gidelim. Siz burada oynayın. Ben Maya'yı doktora götürüp geliyorum.
Tamam anne. Ama çabuk gelin lütfen, korkarım ben.
Tamam o zaman.
Başım çok ağrıyor Lina. Yardım et bana, çıkalım merdivenleri. Umarım iğne yapmazlar Lina bana.
Geldik Maya doktora, sakın korkma. Bir şey yapmayacaklar.
Umarım yapmazlar Lina.
Yapmayacaklar, korkma. Burada seni bekliyorum Maya. Şikayetiniz neydi?
Ya ben dondurma yemiştim doktor hanım. Midem bulanıyor, başım dönüyor, ateşim var biraz.
Gelin hemen şuraya. Sizi ben iyileştireyim.
İğne yapmayacaksınız değil mi?
Hayır, yapmayacağız. Sadece böyle karnına bakacağız.
Umarım yapmazsınız. Çünkü bir kere daha doktora gitmiştim. Yapmayacağım dediler, beni kandırdılar. Korkutmamak için dememişler meğerse. Çok acımıştı.
Ben doktor öyle doktor değilim. Ben çok mutlu doktorum. Gel ben sana karnına bakayım. Hasta mısın, hasta değil misin?
<laughs> Çok sevindim. Şuraya oturayım. Nereye oturayım doktor hanım?
Buraya böyle oturabilirsiniz.
Şöyle. Ay yastıkta pembiş pembiş. Aynı benim gibi en sevdiğim renk.
Bakayım böyle karnınıza, montunuzu çıkarın. Böyle.
Yardım eder misiniz montumu çıkarmaya? Çok halsizim biliyor musunuz doktor hanım? Şapkamı da çıkarabilirsiniz.
Tamam, şöyle alalım seni. Çıkarayım. Şöyle şuraya koyalım. Şunu çıkaralım. Bir şey yapmayacağım. Sadece karnına bakacağım.
Ya şöyle dondurma çekmişti benim canım. Dondurmayı yedikten sonra bir anda başım dönmeye başladı. Midem bulanmaya başladı.
Anladım.
Arkadaşım Lina bana demişti yemeyelim, dışarısı çok soğuk.
Tamam, hadi çıkaralım bakalım şöyle. Yavaşça. Senin de montun çıkarmasını zormuş.
Çok sıcakladım biliyor musunuz doktor hanım?
Biliyorum.
Şöyle şurayı çıkartalım.
Şuraya çıkartalım. Şöyle koyalım şuraya malzemelerini. Giderken Mısın? Böyle oturalım bakalım. Hop. Böyle karnına bakalım. Sonra da sırtına bakacağız. Karnında hiçbir şey yok. İyisin. Şimdi de sırtına bakalım. Öksür bakayım. Sana ilaç yazacağım maalesef. Çünkü sen hasta olmuşsun. Bunda dondurma yeme arkadaşlı. Arkadaşın doğru söylemiş sana. Bu ilaçlarını yazıyorum. Bunları sabah akşam kullanacaksın. Unutmayacaksın, tamam mı?
Tamam doktor hanım.
Hadi yazıyorum. Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Diyeyim öyle vereyim. Hop şöyle böyle. Al bakalım. Şöyle sıkıştıralım. Tamam, hadi bilirsin.
Ha, doktor hanım, ama montumu giymem gerekiyor. Bana yardımcı olur musunuz?
Tamam. Çıkaralım şunu şuradan şöyle. Montunu giydirelim, sonra verelim. Bakalım. Şöyle şapkamızı takalım. Şöyle. Ay. Şimdi de montunu giydirelim.
Da giydirmeyin doktor hanım. Çok sıcak dışarısı. Montumu bana verir misiniz?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şunu da alalım. Çantamızı da.
Çantamı da evet unuttum, biliyor musunuz?
Tamam.
Verin bana. Teşekkür ederim. Reçetemi de verin. Teşekkür ederim doktor hanım. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakal.
Hoşça kal.
Bir daha kışın dondurma yeme, yazın ye.
Tamam. Dediklerinize harfiyen uyacağım. Teşekkür ederim. Arkadaşım çok bekledi beni, biliyor musunuz?
Rica ederim.
Gideyim yanına.
Biliyorum.
Çabuk çabuk.
Lina, Lina, çok beklettim seni.
Oldum Maya, doktor sana bir şey yazdı mı?
Evet, reçete yazdım Maya Lina. Doktor dedi ki sakın bir daha kışın dondurma yeme.
O zaman sen de yemeğe yazın ye, tamam mı?
Tamam Lina, uyuyacağım artık doktorun dediklerine de senin dediklerine de uyuyacağım artık. Dinleyeceğim sizin sözünüzü.
Tamam, hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Canım arkadaşım benim. Seni çok seviyorum.
Kanalına abone olmayı, linkine basmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni seviyordursunuz. Hadi bay bay. Diğer videolarda görüşmek üzere.